Dur beş saat önce bir şey paylaşmıştı. <clears throat> Desteğinizi çıkalım.
Bir rahibe günah çıkartmak için rahibin yanına gider. Rahibe, benim hayatımda bir erkek var ama orospu çocuğunun teki diyor. Rahip soruyor. Neden ona orospu çocuğu diyorsun? Çünkü o benim yanağımı okşayıp beni öpüyor. Rahip, rahibenin yanağını okşamış ve öpmüş. Sonra sormuş. Böyle mi? Evet. Bu ona orospu çocuğu demeni
Abi kıza elli beş santim bisepsim var dedim. Buluşacağız şimdi, ne yapacağım? Acil taktik. Kesinlikle pumplı gitmelisin. Asla kimseye kendinizi pumpsız göstermeyin. Bu, bu bir şeydir, Allah'ın vergisi yani.
gerektirmez kızım. Ama o benim elbiselerimi çıkartıp vücudumu da okşayıp öpüyor. Rahip, rahibenin elbiselerini çıkartmış ve bir süre sevişmişler. Sonra rahip yeniden sormuş. Böyle mi? Evet. Ama bu da ona orospu çocuğu demeni gerektirmez kızım. İyi de peder, sonra bir güzel sikiyor beni. Rahip bunun üstüne rahibeyi sikiyor ve tabii ki soruyor. Böyle mi? Evet diyor yeniden rahibe. Rahip, bu da ona orospu çocuğu demen için yeterli sebep değil. Rahibe bu sefer bağırıyor. Ama o AIDS'liymiş. Vay orospu çocuğu.